Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere dünkü attığım slime'ın nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar size. Öncelikle diş macunu, sonra arkadaşlar sıvı sabun, sonra biraz bulaşık deterjanı, un ve tuz. Evet arkadaşlar. Şimdi slime'ımızı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle diş macunumuzu sıkalım. Sıktık. Evet. Şöyle biraz karıştıralım. Ve sıvı sabun dökelim. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırıyoruz. Şöyle biraz karıştıralım öncelikle. Elime de gelmiş. Evet arkadaşlar, güzelce karıştıralım ki. Arkadaşlar iki dakika. Evet arkadaşlar, şimdi karıştıralım. Evet. Karıştırdık. Şimdi arkadaşlar bulaşık deterjanımızı döküyoruz içine. Evet arkadaşlar, burada biraz sıvılaşmaya falan başlıyor. Şöyle arkadaşlar göstereyim size de. Heh. Evet arkadaşlar, biraz da tuz katalım. Çok fazla katmayalım ki iyice sıvılaştırmayalım. Evet arkadaşlar, güzel bir kıvam aldı. Ve renklendireceğim arkadaşlar guaj boyayla. Siz istediğiniz gibi. O size kalmış. Biraz boyamız da az kaldığı için atacaktım. Ben de slime'ı kullanalım dedim. Boyamızı koyduk. Şimdi şöyle güzelce içine karıştıralım. Evet, biraz da şöyle pembe gibi bir şey oldu. Hmm, Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şimdi unumuzdan katalım. Azar azar katacağız artık içine. Uf. Hemen dökülmeye başladı. Evet arkadaşlar, yanımda da kardeşim var. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle güzel güzel yapıyoruz. Uf, un çok biraz. Evet. Güzelce. Biraz dökülsün. Zaten oynamaya başladığımızda oradan un eklemiş oluruz. Evet arkadaşlar, biz slime'ı yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere biz yaptık bunu yoğura yoğura. Arkadaşlar buradan biraz daha güzel gözüküyor ama telefondan biraz daha e, beyaz gibi görünüyor. Burada aslında pembe bir renk. Gördüğünüz gibi sünebiliyor. Çok fazla ses çıkartmıyor ama gene de çıkartıyor biraz. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Anne.